Evvela Atatürk bunlara çok önem verdi. Okuduğu kitaplar arasında bilhassa bir Fransızca kitapta şöyle yazmış. Sümerler Orta Asya'dan gelmiş olabilirler. Dilleri Ural Altay dillerine benziyor. Atatürk yanına kocaman bir önemli kaydını koymuş ve altını çizmiş. Sonra Ankara'da Dil Tarih Coğrafya Fakültesi açıldığı zaman bütün dünyada asiroloji olan bölümün adını Sümeroloji olacak diye koyduruyor ve Sümer kültürünün araştırılmasını istiyor. Bizim önem vermemizin sebebi biraz Türk tarihini, yani Türklerle ilişkisi olabileceği konusundaki şeyimiz, yaklaşımımız bu bakımdan bize çok şeyde. Ben, ben bugün yaptığım çalışmalarda dil bakımından, yer adları bakımından, efsaneler bakımından Sümer efsaneleriyle Türk efsanelerini karşılaştırdım. Son derece yakın bu şeyler bakımından, konu bakımından. Ondan sonra e, destanlar, destanlardaki yer adları tamamıyla Türk şeylerine uyuyor ve en önemlisi de kendilerine koydukları Kenger adı Türklerde en eski boyun adı, bir boy adı olduğu ve bu boy adı bugün o adda birçok yerlerin ve birçok e, boyların hatta olduğu anlaşılıyor. Ben birçok buldum. Kenger, Kenger, Kengar diye çeşitli şekilde, hatta hatta Orhun kitabelerinde bu yazı şey bu ad bulundu. Bu bakımdan yani Türklerle büyük bir yakınlık, bir şey var.